Arkadaşlar, mesela önünüze böyle her şey çıkmış bir tane simli kalem gördünüz. Hemen ne yapmalısınız? Şuradaki uç şöyle hemen gösterilir. Şöyle uç şuraya takılıyor.
Sen neden hala buradasın?
Tık diye bir ses çıkacak. Sonra şunla şunu şöyle takacaksınız sonuna kadar. Böyle olması iyi. Çünkü şunu takacağız. Bu ne diyenlere işte bu ne diyenlere bir taktik. Dur. İki dakika koyayım yerine. Hemen size vereceğim.
Denemeliyim baba. Bizi buradan kurtaracağım.
Aa. Heh. Karşınıza böyle bir kalem çıkıyor. Elime şöyle alıyor. Elime. Bu taktiği sakın unutmayın.